Değerli dostlarım, burası Kahramanmaraş Kapıçam Extrem Park. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi Orman Bakanlığı'ndan burayı aldı, özel sektöre açtı. Kahramanmaraş'ın saygın bir iş adamı olan, Ticaret ve Sanayi Odası Başkanlığı'nı yürüten kıymetli dostumuz Şahin Balcıoğlu burasını alarak buraya çok ciddi yatırımlar yaptı. Burada insanlar geldiğinde çeşitli aktiviteler yapma imkanına sahip. İşte atla yürüyüş, motor safari, işte bir takım heyecan verici etkinlikler, pitbull gibi şeyler var. Burada Kahramanmaraş'ın eğlence merkezi olduğu kadar Kahramanmaraş'ın <clears throat> tanıtımda da önemli rol oynuyor. Şimdi Extrem Park'ı gezeceğiz. Parkta neler var? İnsanlar neler yapıyor? Bunları gezip görüş ve önerilerimizi sıralayacağız. Hadi başlayalım.
Evet, Kahramanmaraş'ın tanıtımında marka olabilecek yerlerden bir tanesi de Kahramanmaraş Kapıçam Extrem Park'tır. Extrem Park'ta çok farklı insanları eğlendirebilecek aletler yerleştirilmiş. Macera parkurları, yürüyüş parkurları, işte ATV'ler, atla yürüyüşler, insanların da yürüyebileceği mekanlar var. Şık bir kafeterya oluşturulmuş. Self servis yapılıyor. İnsanlar ihtiyaçlarını kendileri alıp masalara oturup yiyorlar. Umut ediyorum ki işletmeyi ayakta tutmaya çalışan arkadaşlar yaptıkları bu yatırımın karşılığını alırlar. Kahramanmaraş'ın tanıtımında da önemli bir etken olur. Ben buradan bu yatırımları yapan Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Şahin Balcıoğlu Bey'e, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. İnanıyorum ki bura güzel bir yer olacak. Ben yıllarca Kapıçam'la Yedi Kuyular arasına direkt gidebileceğin bir yol olabilirdi. Farklı şeyler olabilirdi. İsterim ki ben Kapıçam, Yedi Kuyular bütünsel bir anlayışla yapılsın. Mesela Kapıçam'dan Yedi Kuyular'a bir teleferik sistemi çok iyi olur. İnsanlar araçlarını bu bölgelerde park ederler. Teleferiğe binerler, Yedi Kuyular'a giderler. Bir iki yerde de durup başka alanlarda da dinlenebileceği mekanlar da oluşturulmalı. Mesela Dulkadiroğlu Belediyesi'nin yaptığı Heyecan Parkı da buna bir örnek olabilir. Buradan arabasını park eden vatandaş işte Dulkadiroğlu Belediyesi'nin Heyecan Parkı'nda oturur, iner, bir çay içer. Oradan tekrar biner, telefere Yedi Kuyulara çıkar. Yedi Kuyular'da kayağını yapar. Kalacaksa bir iki gün kalabilir. Çünkü bungalovlar hayata geçti. Yakında iki tane otel ihalesi yapılacak Yedi Kuyular'da. Ben işte Kapıçam'la Yedi Kuyuları, Dulkadiroğlu Heyecan Parkı'nı bir bütünleşik olarak görüyorum. Böyle bir planlama yapılırsa inanıyorum ki daha verimli olur. Şimdilik Maraş Kapıçam Ekstrem Park'tan söyleyeceklerim bu kadar. Sizlere iyi seyirler, bana da mutlu hafta sonları.